Da var.
Oyuncuya böyle Konya Ovası gibi boş alan verirsen cezanı keser, öyle değil mi hocam?
Bot. <laughs>
Evet, haklısın.
Attı, 3. gol oldu ve hat-trick yaptı.
O değildi abi. Abim falan izleyecek.
Evine getirecek, evine götürecek tabii.
Sinop'taki abim falan izleyecek.
Ben de götüreceğim.
<laughs> Paylaşmasak bunu ya.
Gerçekten
Paylaştım bile. <laughs>
Hayır yani YouTube'da paylaşmasak demek istedim. Çünkü benim seninle birlikte çalıştığımı biliyor abi.
atak devam ediyor.
Diğer Sinop'taki abim
Bilsin. Ben seni daha rezil edeceğim doğum gününde 8 tane yenildi diye.
Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Şut pozisyonu.
senin koşacağın topu öpeyim.
Vuruşu gol!
Vay!
Aa, gol oldu lan.
La bot bir tane gol atabildi la bot. Bot.
Bunu da zor attım vallahi var ya.
Bu gol takım oyununun ve takım ruhunun kalitesini gösteren bir gol.
Abi sen benim Türk kombinasyonlarımı görsen.
Maç santra ile tekrar başlıyor.
Neyse. Bu yayında böyle olsun. Bir dahaki yayında telafi ederiz.
Pas geçmedi. Pas için boşluk arıyor. Şimdi Ronaldo gol pozisyonu. Tehlike geçmiş değil. Düdük geldi ve maç bitti. Hakem son kez çaldı düdüğünü ve 90
Maç bitti bu arada.
Arkadaşlar gördünüz değil mi?
dakikaya son noktayı koyuyor. Bu gecelik de bizden bu kadar.
Karşımdaki kişi tam bir bot.
Ayıp oluyor abicim.
Döndü.
Karşımdaki kişi bir bot.